İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Müftülere nikah kıyma yetkisi geliyor. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle yanlış bir şey.
Niçin?
Evlilik cüzdanı medeni kanunu olmadan imam nikahı kıyılmaz. Resmi nikah kıyılır, ondan sonra imam nikahı kıyılır.
Müftülere iyidir.
Uygundur.
İyi bir şey, uygundur.
Uygundur.
İslam için uygun.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de uygun diyoruz.
Resmi nikah kıyacaklar öyle mi? Olabilir. Olabilir yani.
Nikah kıyma yetkisi geliyormuş. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bu zaten yasaktı. Yani ne yasak olmalı bence.
Yasak mı?
Yasak yani kanunen yasak diyorlardı. Ama müftü illaki nikah kıyabilir. Pardon yanlış söyledim de kıyması gerekiyor zaten.
Müftülere mi nikah geliyor? Doğru değil.
Neden?
Doğru değil. Belediye başkanlarının yapması daha iyi.
Bence doğru ben bulamıyorum. İlk önce resmi, hani imam nikahı ondan sonra resmi. Belediye başkanları mesela o ilçe, kaza kimin yetkili kimse en büyük o kesilmesi gerekir.
Vallahi bence uygun değil yani. Ne bu şimdiye kadar müftiler mi? Bu işimiz yok, müftilerle uğraşacağız. Eskisi gibi nasılsa öyle ben daha tercih ediyorum. Ha.
Eskisi daha iyi, eskisi.
Ya abisi eğer papazlar, hahamlar nikah kıyıyorsa Avrupa'da şurada burada müftüler de kıysın ne var yani? Memursa, bu ülkenin memuruysa bir müftü, hoca, cami hocası memur sınıfında maaş alıyorsa bence kıymasına bir sakıncası yok.
Çok güzel bir şey. Müslümanlık için çok güzel. Önce bize göre imam nikahı önemli. Ondan sonra resmi nikah yapmak.
Ben doğru buluyorum. Yani sonuçta bir din alimi, bir din görevlisi. Niye olmasın? Kur'an'da da zaten geçiyor, açık net ayetlerde geçiyor. Niye olmasın?
Müftü müftülüğüne baksın. Belediyeler de belediyelerine baksın. Müftünün işi değildir o.
Vallahi ben inanmış bir insanım ama tatbik etmiyorum. Bu dini mevzuları 15 sene rafa kaldırmak lazım. Memleketi mahvettiler. Zor bir şey. Bak içten geldiği gibi söylüyorum. Yani yoksa inanmış insanları ben bir hoca efendi bir şeyi gördüğü zaman vallahi yakamı ilikliyorum. Yani elimden geldiği kadar çay bile götürüyorum. Ben çaycı falan da değilim. Ama fazla da bunlar biraz toplumda çok yukarıya doğru çıktıkça rengini değiştiriyor ortalığın.
Ya muhtara veriliyor da müftüye niye verilmiyor?
Peki.
En güzel bilen müftüdür. Muhtar değil.
Olması gereken bir şey çünkü bakıyoruz bütün dünyada Hristiyan alemi şeylere, papazlara, rahiplere kıydırıyor nikahlarını ve bu resmi bir şey olarak geçerli oluyor.
Geçiyor.
Türkiye'de de bunun olması çok doğal bence.
Aynen katılıyorum yani çok mantıklı şeyler yapıyorlar artık. Hani biz başkalarına bağımlı kalmıyoruz. Kendimizin yani Türkiye olarak sesimizi duyuruyoruz. Daha baskınız, kararlarımız daha etkin bir şekilde. İnşallah böyle devam edecek.
Ya ülkenin durumuna baktığınızda zaten bugün nikah kıyma olayı sürekli eş boşama ile ilgili çok rahat bir duruma geldiği için ya bu nikah kıyma olayı ile ilgili bence yasal bir şeyin eşleri boşamamaları açısından daha farklı bir çözüm üretmeleri daha mantıklı.